beş milyon emekliye müjde. Hesaplarınıza ödemeler olacak. Yeni başlatılan kredi kampanyası ile otuz bin T L'ye kadar düşük faizli ve devlet destekli kredi fırsatları sunulmaktadır. Emekli maaşı alan bireyler, Ziraat Bankası, Vakıfbank veya Halkbank'tan maaşlarını alıyorlarsa, banka şubelerine gitmeden kolayca başvuru yapabilme ayrıcalığına sahiptirler. Ayrıca, internet bankacılığı uygulamalarını kullanarak da hızlı bir şekilde başvurularını gerçekleştirebilirler. Emekliler, başvuru şartlarına uyduklarında düşük faiz oranlarıyla otuz bin T L'ye kadar kredi alabilirler. Başvuruları onaylandığında, ilk taksit ödemesi doksan gün boyunca ertelenir ve bu ödeme gelir belgesi gerektirmeyen bir fırsat olarak sadece emeklilere sunulur. Emekli maaşı alan kişiler, bankaların mobil uygulamalarını kullanarak hafta sonları dahil olmak üzere istedikleri zaman kredi başvurusu yapabilirler. Bu başvurular hızlı bir şekilde sonuçlanır ve onaylanan kredi miktarı aynı gün içinde hesaplarına aktarılır. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank, emeklilere özel promosyonlarla birlikte yüksek limitli borç kapatma kredisi kampanyaları da sunmaktadır. Bu sayede emekliler, kredi kullanırken düşük faiz oranlarından yararlanmanın yanı sıra ek avantajlar elde edebilirler.